Merhaba arkadaşlar. 29 Ağustos 2021 Pazar Saratoga 1. ve 2. altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. 1. altılı ganyan tahminimin ilk 3 ayağı şu şekildedir. 1. ayak 1 numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar birinci ayakta biri tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 2, 4, 7, 6'yı ilave edebilir. İkinci ayak 9, 10, 4, 1, 5. Üçüncü ayak 1, 4. Yedili plasenin birinci ayağı 1, 4. Daha farklı bir kurguda 6 numarada ilave edilebilir. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 4 numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar 4'ü tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 3 ile 1'i ilave edebilir. İkinci ayak 2 numara alternatif tekimiz. Ekonomik oynayanlar 2'yi tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 5, 7, 1, 6'yı ilave edebilir. Üçüncü ayak 6, 3, 10, 4. Dördüncü ayak 12, 6, 5, 4, 7. Beşinci ayak 6, 2, 4, 5, 9. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 3, 8 hatta 7 numarada yazılabilir. Son ayakta 7 numara tek olur. Son ayakta 7'ye rakip ararsanız rakipleri 5, 2, 6'dır. Saratoga tahminim bu şekilde. Herkese bol şanslar dilerim.